Merhabalar, bugünkü videomuzda SolidWorks teknik resim içerisinde kesit görünümü komutuna göz atacağız. Kesit görünümü komutu görünüm yerleşimi sekmesinin hemen üstünde kesit görünümü komutunu bulabilirsiniz. Gelip kesit görünümü komutu içerisine giriyorum. İki farklı şekilde kesit oluşturabiliriz. Bir tam boylu kesit, ikincisi yarım kesit. Geldim, kesit içerisine girdim ve dört farklı şekilde kesit oluşturabiliyorum. İşte dikeyde kesit oluştur, yatayda kesit oluştur, iki nokta seçerek bir yardımcı kesit oluştur ve hizalayarak kesit oluştur. Yani 3 nokta belirterek hizalanmış şekilde bir kesit oluşturabilirim. Geldim, ilk olarak dikeyde bir kesit oluşturalım. Dikeyi seçtim. Bakın imlecim zaten çıktı. Ben burada kesiti almak istediğim bölgeye mouse'un sol tuşuyla bir kere tıklamam yeterli. Mesela ben buradan itibaren kesit almak istiyorum dedim. Geldim buradaki noktaya tıkladım ve onay verdim. Bakın sol tarafta bir özellik penceresi çıktı. Özellik penceresinde neler var? Burada kesitimin bakış yönünü dilediğim gibi değiştirebilirim. İşte buradan değil de tam ters yöne itibaren kesitime baktırabilirim. Bir diğer seçenek, kesitinizi istediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz. İşte şu an B kesiti olarak girilmiş. Mesela ben bunu A kesiti olarak değiştirebilirim. Geldim büyük A yapalım ve A kesiti olarak değiştirebilirim hızlı bir şekilde. Kesit görünümü seçeneklerinde işte kesitinize kısmi kesit yapabilirsiniz. Dilim kesit yapabilirsiniz. Sadece dilimleri göster diyebilirsiniz. Burada kesitinizle alakalı kesitinize derinlik verebilirsiniz. Yani derinlikten kastım şu. Geldim kesit derinliğini aktif hale getiriyorum. Bakın kesit derinliğini aktif hale getirdim. Şurada bir değer var. 6.35 mm. Yani şunu kastediyor. Benim burada tıkladığım noktadan itibaren 6.35 mm yan tarafından, yani bu yan tarafı da şuradaki benim bakış yönüme göre değişen seçenek. 6.35 mm yandan itibaren kesit al diyebilirim. Geldim, kapatıyorum. Bakın geldim kağıdım üzerinde kesitimi yerleştirdim ve onay veriyorum. Bakın bakış yönüm bu taraf, kesitimin isim ve kesitimin hangi ölçekte gösterdiğini de hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Dikeyde bu şekilde kesit alabiliyoruz. Tekrardan kesit görünümü içerisine giriyorum. Bu sefer yatayda bir tane kesit alacağım. Geldim, yatayı seçtim. Bakın direkt imlecim zaten çıktı ve hangi bölgeden almak istiyorsam oraya dokunuyorum. Geldim mouse'un sol tuşuyla seçtim ve onay verdim. Aşağı doğru çekiyorum. Bakın yataydaki kesitimi oluşturdum. Burada yine kesitimin bakış yönünü dilediğim gibi değiştirebilirim. Bakın değiştirdiğim zaman zaten kesitimin görünüşü de otomatik olarak değişecektir. Burada gelip yine kısmi kesit veyahut da dilim kesit olarak kesitinizi seçeneklendirebilirsiniz. Geldim. Onay verdim. Pardon.
Gelip yatayda kesitimi seçiyorum. Onay verdim ve çalışma sayfam üzerine bir kere dokundum ve kesitimi oluşturdum. Geldim, onay verdim. Bakın yatayda da kesitimi oluşturdum. Şöyle bir seçenek var SolidWorks içerisinde. Eğer siz kesit oluşturacaksanız ve buradaki kesitleri kullanmak istemiyorsanız siz kendinize özel kesit çizgisi oluşturabilirsiniz. Ondan bahsedelim. Geldim, oluşturmuş olduğum kesitleri siliyorum. Klavye üzerinden delete tuşuyla geldim, sildim ve kalan kesit çizgilerimi de burada sildim. Şimdi ben kendime özel bir kesit oluşturmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Gelip çizim sekmesinden çizgi komutu içerisine girip kesitimin çizgilerini belirtmem gerekiyor. Yani şu şekilde geldim, başladım. Yatayda bir çizgim olsun. Şu şekilde aşağı doğru gelsin. Yatayda ilerlesin. Tekrardan aşağı gelsin ve parçamdan çıksın. Şimdi ben bu oluşturmuş olduğum çizgi üzerinde kesit oluşturmak istiyorum. Şimdi çizgimi çizdim. Gelip bu çizgimi seçmem gerekiyor. Geldim. Çizgimi CTRL tuşuna basılı tutarak oluşturmuş olduğum çizgileri geldim seçtim ve görünüm yerleşiminden kesit görünüm içerisine giriyorum. Bakın kesit görünüm içerisine girdim. Otomatik olarak benim seçmiş olduğum çizgiyi direkt algıladı. Şurada görmüş olduğunuz üzere direkt hızlı bir şekilde oluşturdu. Burada yine neleri değiştirebilirim? Burada kesitimin bakış yönlerini değiştirebilirim. Yine dilediğim ismini verebilirim ve burada kesit görünümü sekmesi altında istediğim kesiti oluşturabilirim. Geldim. Sol tıkla tıkladım ve bakın kendi oluşturmuş olduğum çizgi üzerinde kesitimi oluşturabiliyorum. SolidWorks içerisinde bu şekilde kesit oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.